Allah Allah ya. Bu Fevzi de çok, çok, çok güçlüymüş ha. Böyle olmaz. Baba böyle yürüyemezsin. Or oraya oturalım mı? Bak or orada bank var. Az acı, ha üzülme. Ah. Hadi, hadi. hadi. Sağ so, ol Zeyno. İyi. Ee, şimdi ben bir şey bulacağım tamam mı baba? Hani sen sen burada bekle hiçbir yere gitme ben bulacağım şimdi. Azıcık paramız var. <gülüyor> <gülüyor> birini arayabiliriz. Şimdi gideceğim buna birini arayacağım. Ee, kalacak yer bulacağım. Sen de burada bekle tamam mı? Hiçbir şey bulamazsam. Sana ayakkabı bulacağım. Niye? Çünkü en çok ihtiyacımız olan şey ayakkabı şu an. Zeyno, evet. Zeyno. ben, ben kötü, kötü bir şey yapma yapmadım biliyorsun değil mi Zeyno? Biliyorum baba. Zeyno, Zeyno. İptal, iptal, iptal. İp acımadı. İptal, iptal. <gülüyor> <gülüyor> acımadı. Bekle burada, tamam mı? <laughs> çık, çık, çık. Sokak dostlarım, uh, neredesiniz? Biz de sokakta kaldık. Miau. Uh, uh. yapıyoruz biz burada ya? Burası o kızın sokağı. Ha. <laughs> da kızın telefonu zaten. Bekle. Sana ne yapmışlar ya kanka? Ne yapmışlar? Sana bu feci almışlar. <laughs> ben deniz miyim? <laughs> gel gel. Fevzi yaptı Fevzi'yi. Fevzi mi? Hmm. Tekme vurdu, tokat vurdu, vurdu da vurdu, vurdu. Çok güçlü ya. <laughs> Fevzi senin kafaya da çalışmış galiba. ...o bana deli diyor. <laughs> Senin ayakkabın yok. Var. Ne? Ama... ...ayağımda değil şu, şu anda. Var. <laughs> Nerede? <gülüyor> Evde. Evde. <laughs> Bıraktın Komik mi? <laughs> i̇şte acıyor ha, acıyor. Var ama yani. Çok iyisin kanka. Aa. Çok iyisin. Ee, i̇yi akşamlar. Ben, telefon edeceğim ben. Durum? Pek olmaz. Dedem anlar. Çok güzel. Kimsen yok. Arayacak kimsem yok işte. Alo. Starla Hanım. Evet benim. Ben Zeynep. Ben, ben niye aradım bilmiyorum sizi. Devam et Zeynep. Ya benim arayacak kimsem yok da. Biliyorum çok komik. Ama yok. Arayacak kimsem yok. Çok e... Sen iyi misin? Ben çok zor durumdayım. Da e, babamla anlıyorum ne demek istediğini. E, neredesin sen? E, ev, evin çok yakınındayım ben. Evin oraya dön. Orada beni bekle tamam mı? Geliyorum seni almaya. Tamam. Baba. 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 Şanslı günündesin. Bu gece bendensin kankacığım. Ayakkabılar benden. Wow. Evet. Bana ayakkabı mı vereceksin? <laughs> evet. Tamam ben geri getiririm. Hayır canım getirmeyeceğim. Senin olacak ayakkabı. Bu, bu araba bu uçuyor mu? Hı, hmm, uçuyor. Ne güzel. Uçurayım mı? Lütfen. <laughs> <laughs> Baba neredesin? Tarih Hanım. Ne, ne çabuk. Tarih Hanım.